Modern Sniper oyunu oynayacağız arkadaşlar. Video çizimi arkadaşlar, aşağıdan video like atmayı ve de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada bu bir stok videodur. Yani yorumlar yazarsanız ben bunu okuyamayacağım. Neyse arkadaşlar, hemen videomuzu çizelim. Evet. Şöyle arkadaşlar savaşalım. Evet arkadaşlar. Şurada bunu alalım. Neyse şöyle arkadaşlar biraz oynamayı bunu daha önce öğrendim. Yani şunun kafasında. Arkadaşlar kafasını tutalım. Arkadaşlar öleceğiz. Öldü. Tutmam lazım.
Kardeşim galiba diğer taraftan vuruyor. Evet, işte oradan.
Arkadaşlar burada kardeşim yanında. Sen hoş geldin lan. Uy. Ölüyorum lan. Sen
Galiba yukarıdan vuruyor kardeşim.
İşte böyle. Daha arkadaşlar kardeşimle oynuyoruz.
Bir şey değil.
Bunu demeyi unuttum. Hadi hadi hadi. GG.
Aa, sanırım
Bir ah. Bu değil.
jump on. Arka galiba diğer işte şurada pencereden vuruyor.
Burada. İşte. Arkadaşlar kafasını tutturmalıyız.
Biraz kaçırıyorsun sanırım kardeşim.
Kafası buradaymış. Yerini buldum ama vuramıyorum burada. Allah'ım kafası nerede buldun? Oh kokusundan. Arkadaşlar kazandık. 2 yıldız aldık. Neyse sağlık olsun.
Olsun, sağlık olsun.
Üçüncü yer açıldı. Öncelikle ben bir story <clears throat> girip yapmak istiyorum. Hayır, paramız yokmuş. Çok iyi.
Sanırım arkadaşlar o kaybedilmiş.
Evet arkadaşlar.
Onu mu bulacağız?
Arkadaşlar bu
Kaçırılmış galiba o.
arkadaşlar tam kafasından şunu bu bizden mi acaba? Oha.
Hayır. Senden kaçıyor galiba. Oğlum orada.
Lan vicdansızlara bak.
Abicim onda sana.
Ben yapmıyorum. Ha buradaymış. İkisi de vuruyormuş arkadaşlar bu arada. Ben bunu şu kafasına vurmaz mıyım? Kendi kafasına. Haydi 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 haydi.
Arkadaşlar biraz zombiye benzemiyorlar mı?
GG. Arkadaşlar bir de burada vuruyordu bu arada. Ha nerede lan o? Ha işte burada.
Dur kafasını.
Sanırım bundan başka biri daha var.
Kafasını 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 kafasını. Evet ya. Skalıyor bu arada bu şapşal.
Bence dursan iyi olur.
Nerede vuruyor? Aa, buradaymış arkadaşlar, gördüm.
Çok iyi görüyorsun kardeşim. Ama vurabilirsin.
Vurma. Vuruluyor mu vurmuyor mu? Vurmuyor.
Sanırım kaybedeceğim.
Arkadaşlar kaybediyoruz. Olamaz ya.
Yenildik. Neden yenildik?
Evet arkadaşlar geri geldik. Reklam oldu gördüğünüz gibi. Of ya. Hiç parayla kazanamadık. Sağlık olsun. Ne olacak zaten. Neyse baştan bitireceğiz.
Kardeşim bir ben deneyebilir miyim?
Tamam. Al. Arkadaşlar kardeşim bir deneyecek şu anda.
Evet. Belki ben yenebildim.
Öncelikle bu arabanın arkasında sorun ha onu oldu.
Sanırım yaraladım.
Kafasından vur. Kafasıyla vuruyorlar. Kafasını şöyle.
Sanırım kurşun bitti. Çünkü vurmama izin vermiyor. Kardeşim para harcaman gerek.
Al. Kafasına kafasına. Nerede boşuna yapıyor. Evet. Kafasına kafasına. Evet. Diğer orada.
Burada olduğunu biliyorum. Ama çok fena vuruyorlar.
Öleceksin. Onu vur onu. Sana vuruyor. Kafasını işte orada, işte orada.
Nerede?
Onun kafasını
Sanırım burada.
evet, kafasından vur. Mermi
İşte.
vuramadım. Burada vuruyor. Onu birazcık diğer ölmemiş sanırım.
Evet. Arkadaşlar burayı yemek gerçekten de zor.
Ama biz bu videoda burayı yenmeliyiz çünkü ben birazcık param azmış. 600 bana para lazım. Neyse eskilerden diyorum para veriyorlar ama arkadaşlar, eskilerine bir oynayalım. Böyle oynayalım falan.
Aynı ama bu. Yaraladın sanırım yine kardeşim. Keşke onu ilk baştan kafasından vursaydın.
Vuramadım işte ya. Kesin. Hayır, biri var burada, biri var burada. Nereden görüyorum lan? Kafasından var. Burada. Hayır, burada. Kafasının yönü vardı sanırım.
Yenildin sanırım kardeşim.
Evet arkadaşlar, geri geldik. Yine reklam. Artık bu reklamlar.
Hayır, kazanmışsın.
Hayır arkadaşlar, kazanmışız arkadaşlar. 274 para iyiydi. Şimdi arkadaşlar ben story'den bunu biraz da aha, buradan. Para ne kadar istiyor bu? 1500 istiyor.
Başka silah yok mu?
Silah. Bunu alalım. Ay. Çok para istiyor. Neyse biz buraya girelim, yine bir deneyelim arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bu arada siz de yükleyebilirsiniz. Çok eğlenceli bir oyun ve telefonunuzda az yer kaplıyor. Ben sevdim. Aa, olamaz olamaz, kaç kaç.
Kardeşim ilk önce ona vursaydın ya.
Evet, şunu vurmalıydım.
Kolunu yaraladın sanırım.
Göz, son gözünü evet. Aa, para gitti.
Yani
Gitti lan. Aa, çık çık çık. Ne şurasını alacağız onu? Bunu da biraz öldürmeliyiz. Çık çık çık. Bunu nasıl öldürelim arkadaşlar? Çık. Arkadaşlar. Sana kazandı. Kazandık sanırım.
hayır.
Aa, biri de var. Arkadaşlar. Bu sanırım patronları. Evet, bu kadar. Arkadaşlar kazandık.
Pro dediğim böyle olur işte.
621 para verdi bu arada. Çok iyi verdi.
Bu bölümü sonunda geçebildik arkadaşlar.
Evet. Ben buna az paramız var. Aslında ben bunu almak istiyorum. Kaç para istiyor? 8000 istiyor. Çok fazla.
1200 istiyor galiba. Sen yanlış gördün.
Ne? Bakayım.
İşte 1200.
Hayır, bu şey upgrade yapmak içindir. Biz şarj burada ama biz buna da girelim. 5 çıkacaklar. Buna da girelim.
Bu da kaybolmuş. Bunu da bulup öldürelim.
Sanırım arkadaşlar bunlar kaybolmuş. Bilmiyorum. Arkadaşlar hangisini
Onlar kaçmış galiba hapisten. O yüzden arıyorlar.
Hayır. Öldürür. Hayır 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 hayır.
Allah Allah şunu versin. Evet kafasına vurmadı ama onun kafasında bir şey var. Bir şey var onun kafasında. Oo ölüyor.
Sanırım çok dayanıklı.
Bu dayanıklı, bunu öldüreceğiz. Bunun kafasında bir şey yok. O sonra saklarım. Bu kız sanırım.
Biraz gökten vurdun sanki.
Kafası bunun burasında diyor. Kafasının yerini bulmak olmaz olmalı.
Hayır ya.
Kafasını
Çok zor.
işte kafası şurada. Evet buldum. Kafası şurada artık. O arkadaşlar kaskı beni vuruyor. Evet. Arkadaşlar öldü. Kafalarından vurmak. O yüzden öldürürsek.
Bu vicdansızı bir öldürebilirsek.
Diğeri şuradan vuruyor.
Sanırım kurşun bitmiş. Kurşun bitmiş.
Aa. Aa, çabuk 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 arkadaşlar ölüyoruz. Aa bunun da kaskı var.
120 kurşun oldu. Çok zor ya.
Ya vuramıyorum. Bir saniye de bitti. Nestan'la biraz indirdik. Arkadaşlar sağlık olsun.
Bakalım kaç yıldız verecek. Hiç vermedi.
Hiçbir şey vermedi. Evet arkadaşlar geri geldik. Videonun sahnesine bakıyordum. Upgrade bunu yapamayız. Çünkü paramız çok yetti. Bu level 300. Bu eskilerden bir hani eski bu yerini daha çok istiyor. Neyse oynayalım. Biraz arkadaşlar ben burada nişancılığımı geliştireyim. Bende öyle bir problem var. Yani bunlar hiç olmuyor benim ama bunu öldüm artık elmasız. İşte şu arkadaşlar kaskımızı daha yapacağım.
Yavaşladı. Evet.
Arkadaşlar bunu
Aferin kardeşim.
şöyle bunu da kapatalım.
Kazandı.
3 varmış. Kolay oldu.
Seviye atlamak için biraz bunlara vaktiniz harcayabilirsin.
Aldırırız. Neyse ben 600 param oldu. Bunu bir upgrade. Aa, upgrade fazla istiyor. Neyse.
Bence 1200 toplayıp kendine bir zırh alman gerek.
Sonradan olabilir. Şey, 1300 para çok olacak ama neyse buradan yok. Yine arkadaşlar bunu öldüreceğim. Bu sefer arkadaşlar 300 değil de fazlasını buldum ben. Abi.
Aa, yanlışlıkla bir şey yazıyor ya.
Sanırım bir görev tamamladım.
Burada bir şey yok, burada bir şey yok. Burada var sanırım. Hayır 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 hayır. Aa, bunlar beni oynuyor ya.
Oyuna getirmişler galiba seni.
Sanki beni bekliyordular da ben geldim. Gelsin buraya. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar bu bizim yeni yerimizdir. İşte burada. Şunun kafasını şuraya.
Bekle.
Hadi gel. Bunu öldürelim. Burada. Nerede?
Orada orada.
Ben bu...
Arabanın yanında.
Ha. Bu işte burada. Aa, kafası burada, kafası burada. Evet. Ha, o ölmemiş. Ya da burada birisi varmış, ben de ölmemişim.
Galiba yaralanmış. Hayır. Hiç kurşun yememiş bu. Her neyse arkadaşlar. Sanırım kardeşim yenildi.
Arkadaşlar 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 arkadaşlar. Hayır ya. Neyse. Neyse arkadaşlar. İsterseniz bu videomuza bu kadar olsun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.